Dur şimdi, hatta bir şey söyleyeyim mi? Seni bir şöyle koyalım. Bir bakalım. Bu wire, bu cable. Ha. Tabi sizden aslında biraz fazla lazım. Doğru. Bu 15 tane işleyip 30 tane çıkarıyor. Peki cable 60 alıp 30 veriyor. O zaman buradaki verimi nasıl ayarlayabilirim ben? Bir dakika şimdi. Buna 30 geliyor, 30 veriyor. Tamam, arka taraf okey. 30 gelip 30 gidiyor dedik. Wire için 15 gelip 30 çıkarıyorsa bunları da ikiye bölmem gerekiyor. Oho, güzel. Güzel güzel. Verim çok verim burası. Onu bir söylemek isterim öncelikle. Fakat biz bu kadar verimli değiliz şu anda. Öyle küçük bir sıkıntı var.